Really do not hate me in reality, they love. Treat me like white tees. Don't get me.
Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle tekrardan Skin Club'dayız. Skin Club'da bin dolar bir bakiyem var arkadaşlar. Bu bin doları güzel bir şekilde ufak ufak katlayıp çıkmayı düşünüyorum. Katlamaya geçmeden önce size tam şu anda açıklama kısmında verdiğim linkten siteye kayıt olursanız eğer yatırımlarınıza yüzde on bakiye bonusu kazanacaksınız. Ee, burada gördüğünüz gibi elli dolar yatırırsanız elli beş dolar, yüz dolar yatırırsanız yüz on dolar gibi gidiyor arkadaşlar. Burada birçok ödeme yöntemi de mevcut. İstediğiniz ödeme yöntemini seçip buradan siteye yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok uzatmadan katlamaya geçelim. Arkadaşlar şöyle yedi yüz dolarlık bir kasa savaşı oluşturdum. Burada gördüğünüz gibi on beş tane farm knife koydum. Buradan bıçak çıkarsa çok worth olacak. Ee, otuz dolardan güzel bir bıçak çıkarsa worth, çıkmazsa da sağlık olsun. Burada gördüğünüz gibi full farm kasalarını doldurdum arkadaşlar. Çok uzatmadan yedi yüz dolarlık savaşımızı başlatıyorum. Botlarla başla diyelim. Hadi bakalım buradan Farm Knife'dan güzel bir bıçak gelirse bize. Ama bize gelmesi lazım. Karşıya gelmemesi lazım. Yani ümitliyim. iki seksen yedilik yani iki seksen yedilik bir deagle çıktı. Hadi bakalım. Ona da verdi. Başa baş mı şu an? Başa baş olması lazım. O güzel şey çıkarttı. <clears throat> Yani buralardan bıçak çıkarsa bize çok iyi olacak. Ama karşıya çıkması kötü olur işte. iki dolarlık bir kasa. O iki bıçak arasında durdu onunki. Hadi oğlum bana bir bıçak ver. Yine iki bıçak arasında durdu. Çok tehlikeli. Tamam yok, vermeyecek. Benimki de yani. Yok, bıçak vermeyecek buradan bize. Ama ona veriyor yani. Full, ben anlamadım. Oo çok iyi. Çok güzel bir skin şu. Bu da güzel. Güzel skin ya şu. Redline mı verdin? Gerçekten mi ya? üç dolar. Şuradan bana da bir redline ver o zaman. Frontimisty. Abi bu skin bence pahalı olması lazım ya. Abi adam önde. Ne yapacağız?
Yine Dragon King'i de ona attı. Abi şuralardan bir şey bana sağlam bir şey çıkması lazım ya. Neon Revelation güzel. Oo! Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Abi lore çıktı. Abi lore çıktı. Şu an bitti abi. Bitti abi. Ben aldım gittim abi. Sağ ol. Teşekkür ederim. <laughs> Abi lore verdi. Görüyor musun ya? Kasayı görüyor musun ya? Abi şu an ne çıkarsa çıksın ya. Lore çıkarttım abi. Oh ver eldiveni de ver. Ver ver. Şuradan güzel bir bıçak ver bir de bana. Red line. Oo! Abi fena word ya. Arkadaşlar fena katladık. Ver abi bana. Ver ver ver. Abi iki bin yedi yüz dolar katladık. yedi yüz dolardan arkadaşlar. yedi yüz dolardan iki bin yedi yüz dolara. Abi lore çıktı ya. Lore çıktı. Şu kasa çok iyi ya. Abi nerede o kasa? S C God'dan bir açayım abi ben. Arkadaşlar sözün bittiği yerdeyiz. Yani şu anda gördüğünüz üzere yani bin dolarla başladık. iki bin yedi yüz dolara kadar çıktık. Tek bir tane item attı ya. Bir tane item. Ben bundan beş tane açarım abi. Bir tane de buradan ver abi bana. Bir tane de buradan veriyormuş. Vurgunu yapıp gidiyoruz abi. Şu ana kadarki en iyi katlamam ya. Buradan da batırdı bizi. Tekrar aç desem bir, bir tane açabiliyorum değil mi? Yok açamıyormuşum. Bir tane de şunu sat. Bir tane daha açacağım arkadaşlar. Sonra upgrade'e geçiyoruz. Neon Rider'da durur musun? Arkadaşlar şu galiba benim en iyi drop'um. Yani çok iyi oldu ya. Bunu bunu bekleteceğim abi. Bu benim zaten karım. Şöyle şu üç centlikleri bir al. Kaç dolar? yirmi dolara beş x denerim abi. beş x sol. Çok zor ama. Abi beş x geliyor mu? Geldi. Geldi. Abi beş x de <laughs> ben bugün şanslıyım abi. Vallahi bugün şanslıyım ya. Arkadaşlar yirmi dolara beş x deneyebilirsiniz yani gördüğünüz üzere. Gayet iyi. Şunu da iki x deneyeceğim. Sağ. iki x sağ abi.
Yok gelmez. Ve zaten katlattığımda geri aldı. Abi şöyle yapalım. Şu ben küçük şeyleri yine alayım. Kaç dolar? yüz altmış dokuz dolar. yüz altmış dokuz dolara tekrardan bir sağ. Şu bıçağı da alayım ben gideyim abi. Yavaşla biraz. Biraz yavaşlaman lazım. Biraz daha yavaşla lütfen. Ah. Ya bundan, bundan sonrası zaten batış yani. Şu Redline'ın birini verebilirim. Eldiven de güzel. Ee, kaç dolar diyor? iki yüz iki dolar. Tamam abi ben bir tane de şundan deneyeceğim. Nerede o? Arkadaşlar şöyle bir M dört var. Bunu denemek istiyorum. Hadi bakalım. Yani sağa basacağım ya, ya da sol basayım ya. İçime doğdu, sol bastım abi. Kanka biraz daha gider misin aşağı? Lütfen. Kanka sağymış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videonun başında da belirttiğim gibi tam şu anda açıklama kısmına gidip benim linkimden siteye kayıt olursanız eğer yatırımlarınıza ek yüzde on bakiye bonus kazanıyorsunuz. Burada dilediğiniz, e, ödeme yöntemiyle de para yatırabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.